Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yazmaya yeni bir model yapacağım. Sarı zemin üzerine desenli güzel bir yazmam var. İçindeki renklere göre ipliklerimi hazırladım. Şimdi yapımına geçiyorum. Yazmamın içi böyle arkadaşlar. Böyle renk renk çiçekleri olan güzel bir yazma. Altının zürafasını yeşil iplikle biraz geçmiştim. Şimdi aynı yeşille buraya batarak başlıyorum. Buraya zürafalar yapacağım. Orta aralığına zürafalar yaparak modelimi yapacağım. Farklı ve güzel bir model olacak arkadaşlar. Bu kadar zürafa yeterli. Sondan sayarak 3. zürafanın içine batıyorum. Üzerlerine 2 tane zürafa yapıyorum.
Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Tekrar aynı yere batarak küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batıyorum. Düğümümü atarken biraz bu taraftan atıyorum. Tekrar içine batarak buraya da bir yaprak yapıyorum. İçine batarak yine bu tarafa doğru düğümümü atıyorum. Bir tane daha yapacağım. Yine düğümümü bu şekilde attım. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde. Şimdi de ipi uzatarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. Yanına zürafalar yapacağım tekrar.
16 tane zürafa yaptım. Yine sondan sayarak 3. zürafanın içine batıyorum. Ortada da 13 tane zürafa kalmış oldu. Üzerine de 2 tane zürafa yapıyorum. Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da yine 3 tane üst üste yaprak yapıyorum. Üzerine düğüm atarken bu tarafa doğru kaydırarak atıyorum. Üçüncüyü de yaptım. Tekrar aşağıya zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde dipteki zürafanın içine batarak yanına 13 tane zürafa yapacağım. 13 tane zürafayı yaptım. Yanına tekrar böyle dağdan yapacağım. İpliğimi burada bırakıyorum ben. Açık pembe renkle baştaki yaprağın içine batıyorum.
Bu şekilde içine 5 tane yaprak yapıyorum. Yaprağımın boyu bu kadar. Beşinci yaprağı da yaptım. Yanındaki yaprağın içine batıyorum şimdi de. Buranın üzerine de 5 tane yaprak yapacağım. Buradaki pırpırları da tamamladım. Sonuncu yaprağın içine batıyorum. Buranın üzerine de 5 tane pırpır yapacağım. İpliğimi burada kesiyorum.
Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi mor ipliğimle baştaki pırpırın içine batıyorum. Yanındaki pırpırın içine batıyorum. Böyle ara bırakarak içine batarak üzerine ikili sinek kanadı yapıyorum. İpimi uzatarak diğer pırpırın içine batıyorum. Buraya batarak ortasından düğüm atıyorum ve buranın üzerine de bir sinek kanadı yapıyorum. Tekrar üçüncü pırpırın içine batıyorum. Buranın üzerine de bir sinek kanadı yapacağım. Bu aradaki sonuncu pırpırın içine batıyorum. 5. pırpırın. Buranın üzerine de bir sinek kanadı yapıyorum. 4 tane sinek kanadı oldu bu bölümde. Şimdi diğer pırpırın içine batıyorum.
İkinci bölümdeki pırpırın içine batıyorum. Yanındaki pırpırın içine batarak buranın üzerine de sinek kanadı yapıyorum. Yine diğerlerinin üzerine batarak bu şekilde devam ediyorum. Bu bölümü de tamamladım arkadaşlar. Şimdi son bölüme, 3. bölüme geçiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Farklı ve güzel bir model oldu bence. Buraların üzerlerine de diğer renklerle yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle 3 tane çiçek yapmıştım. Renkler de çok yakıştı.
Yazmada da çok güzel durdu. İçindeki renklerle yaptım. Farklı, çok hoş bir model oldu. Umarım beğenirsiniz. Bu modelin fiyatı en az 250 TL'den başlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.